Don't be afraid, everything okay.
Merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere kışın yemek üzere kahvaltılık domates turşusu hazırlayacağım. Şimdi bunun için tabii ki ben pembe domates kullanıyorum. Ama tabii pembe domatesler diğer domateslere göre çok yumuşak olduğu için sertini seçin. Oldukça sert olsun pembe domatesin. Pembe domatesin dışında Bursa domatesiyle çok güzel olur. Bursa domatesiyle de aynı turşuyu yapabilirsiniz. Şimdi 3 kilo domatesim var. 1 litrelik kavanoz için ortalama 600 gram kadar domates yeterli oluyor arkadaşlar. Şimdi bu 3 kilo domatesim kaç kavanoz? 5 kavanoz çıkar 1 litrelik kavanozla. Önce arkadaki siyah kısmını alıyorum. Çok fazla etrafındaki kabuğu soymadan ve şöyle dikine dikine domateslerimi birer santim, 1 santim, 1,5, 1,5 fazla gelir de 1 santim eninde kesiyorum dikine dikine. Şu şekilde baş kısımlarını olan yerleri alıyorum. Ama oldukça sert olsun domatesler. Bu pembe domates. Yine aynı şekilde arka kısmını alıyorum. Şu arkada siyah kısmı var. Bursa domatesinde bu pek olmuyor da pembe domateslerde oluyor. Bakar mısınız şu domatesin içine? Gerçekten lezzet akıyor. Domatesi ilk zamanlarda, ilk tarihlerde süs bitkisi muamelesi yapmış insanlar arkadaşlar. Ve domatesi mutfağa ilk sokan, yani bir yiyecek malzemesi olarak ilk kullanan 1800'lü yıllarda İtalyanlar olmuş. Ve <laughs> işin en ilginç tarafı, ben öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Kanuni Sultan Süleyman dört cihana hükmetmiş ama hiç domates yemeden ölmüş adam. Çünkü o zamanlar domates yiyecek bitkisi olarak henüz kullanılmıyordu. Evet. Domatesi doğrama işlemlerim bitti. Bir demet maydanozum var. Bunu da sap kısmını çok fazla almayacağım arkadaşlar. Çünkü turşu da çok güzel oluyor. Şuradan uç kısımlarının kötü olan yerlerini kesersek yeterli. Evet, sapları çok aşırı sertse saplarını iyice alın. Çünkü o turşuda da güzel olmuyor. Şimdi iri iri ne kadar? 2-2,5 santim Eninde kesiyorum maydanozlarımı. Maydanozlarım da bitti. İri bir baş sarımsak. Şimdi hepsini soyacağım. Sarımsaklarım da hazır. Şimdi ben 1 litrelik sadece bir tane kullanacağım. Onun yerine 4 tane 250 mililitrelik, 4 tane de 500 mililitrelik kavanoz kullanacağım. Benim evdeki kavanozlar bu kadar çıktığı için ben biraz domatesleri sıkıştırarak koyacağım. Ama siz 5 litreye denk gelecek şekilde kavanoz kullanın ki domatesleriniz içerisinde daha rahat mayalansın ve ezilmesin. Kavanoza dizme işlemine geldik arkadaşlar. Şimdi şu şekilde dikine dikine domateslerimizi yerleştiriyorum. Ve bir kat dizdikten sonra her kavanoz için 4-5 tane karabiber, 4-5 tane de kişniş tohumu. Kişniş tohumu varsa kullanın, yoksa mecburi değil arkadaşlar. Ama kişniş tohumu kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzet katıyor. Şimdi hemen üzerine biraz maydanoz ve hemen üzerine bir diş şöyle mercimekten biraz büyük büyüklüğünde sarımsak doğruyorum ve tekrar üzerine bir kat daha domates yerleştiriyorum. Evet, yeterli, çok sıkıştırmaya gerek yok. Hemen üzerinden bir sarımsak daha veya yarım sarımsak, artık onu siz kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Üzerine biraz daha maydanoz ve bunu bir köşeye alıyorum. Şimdi 250 mililitrelik bir tane dizip göstereyim. Şimdi bu işlemleri yaparken arkadaşlar ocağa bir kettle'la su koydum. İyice kaynayacak. Bütün kavanozlarımı dizdim arkadaşlar. 1 litrelik kavanoza 1 tatlı kaşığı dolusu tuz, bir de yarım tatlı kaşığı, yani 1,5 tatlı kaşığı 1 litrelik kavanoza. Yarım litrelik kavanoza ise tam 1 tatlı kaşığı dolusu, 250 mililitrelik kavanoza ise şöyle yarımdan biraz fazla tatlı kaşığı tuz. 1 litrelik kavanoza silme 1 tatlı kaşığı şeker, yarım litrelik kavanoza silme yarımdan birazcık fazla şeker, 250 mililitrelik kavanoza ise şöyle yarım tatlı kaşığı kadar şeker atıyorum. 1 litrelik kavanoza optikli çay bardağıyla yarım çay bardağı, yarımdan birazcık fazla şöyle bir parmak sirke 500 mililitrelik kavanoza yarım çay bardağından şöyle bir parmak eksik sirke, 250 mililitrelik kavanoza ise şöyle yarım çay bardağından 1,5 parmak falan eksik sirke, 1 litrelik kavanoza 2 yemek kaşığı dolu dolu 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım litrelik kavanoza şöyle 1,5 yemek kaşığı, 250 mililitrelik kavanoza ise 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Kettle'da kaynattığımız sıcak suyu, kettle hep üzerinde kalsın arkadaşlar, yani hep kaynar durumda olsun. Kavanozları tek tek doldurun, tek tek kapatın. Evet, şöyle üstüne çıkacak kadar, bakın üstüne çıktı. Üstüne çıkacak kadar suyu dolduruyorum ve temiz bir kaşık yardımıyla şöyle sağından solundan hafifçe iç kısma kaşığın arka kısmını iterek içindeki havanın çıkmasını sağlıyorum. Bakın hava kabarcıklarını görüyorsanız çıkıyor. Şöyle aradan da, hatta şöyle birkaç kere yere de vurabilirsiniz. Ama domatesleri ezmeden kenardan çok dikkatli olun. İçindeki ama havayı çıkarın. Şöyle sağa sola kaşığı sallayın. Havasını iyice çıkarttıktan sonra ağız kısmına kadar getirelim suyu. Şöyle temiz kuru bir peçeteyle en son kapağı kapatmadan önce silelim. Temiz bir bez yardımıyla kavanozu tutun çünkü eliniz yanmasın. Ve daha önceden kullanılmamış, yeni alınmış kapağı, ben bunları kaynattım, kuruladım daha önceden. Kapatıyoruz. Şimdi kapatırken şöyle bırakınca kapağı iki tane sağa ve hemen hızla bir tane sola atıyoruz. Bakın bu kapak attı. Böyle oturmadığı, sürekli döndüğü zaman o kapak bozar turşunuzu. O kapağı kullanmıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer kapağı 1, 2, evet bakın iyice sıktım ama açılmadı. Bu kapak oturdu demektir. Şu beziniz, kavanozu sardığınız beziniz kuru olmasın, nemli olsun arkadaşlar. Çünkü kuru olduğu zaman kayıyor elinizden. Hafif şöyle suyla nemlendirin. Şimdi diğerine geçiyoruz. Bu arada kettle'ımız yine kaynıyor. Kavanozlarımı kaynar suyla doldurdukça bezin altına koyuyorum. Bayağı kalın bir bez. Mutlaka bunu uygulayın arkadaşlar. Hatta bir kat daha örteceğim üzerine.
Kavanozların hepsini bir tepsiye dizdim. Üzerine dediğim gibi bakın iki kat kalın bezle örttüm. Şimdi bu şekilde soğuyana kadar burada duracak arkadaşlar. Ben ters çevirmedim. Bu şekilde sıkıca bastırdığında yine vakumlanıyor. İsteyen ters çevirebilir. Soğuyunca arkadaşlar onu çok özen gösterin. Serin, ışık almayan, güneş almayan serin bir yerde saklayın. Eğer çok sıcak iklimde yaşıyorsanız mutlaka buzdolabına yerleştirin. Deneyecek olanlara afiyet, bal, şeker olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir başka tarifte görüşmek üzere.